Bu işi nasıl beceremedin Bekir? Ha? Nasıl oldu da eline yüzüne bulaştırdın?
Aksilik oldu Vural abi. Affedersin.
Aksilik olur. Aksilik hep olur Bekir. Ama ben bir iş istediysem o aksiliklere rağmen o iş yapılacak. Anladın mı?
Anladım abi.
Gel evlat gel.
Hayırdır inşallah ya.
Hayır mı şer mi göreceğiz. Anlat marifetini.
Ya Vural abi Ateş Gülsoy'a ceza kesmek istedi.
Hı.
Fabrikayı kundaklamak için içeri adam soktu. Bana da takip etmemi emretti. Ya ortalık karıştı. Eleman bekçiye yakalanmış. Kaçmış.
Hay Allah ya. Keşke haberim olsaydı, ben hallederdim baba o işi.
Evlat, senin işin Gülsoylar. Biz seni Gülsoyların içine boşuna sokmadık. Açığa çıkman iyi olmaz. O yüzden zaten Bekir'e de işin tamamını vermedim. Sadece adamı takip edecekti, onu da beceremedi işte.
Anladım. Anladım da senin bu Ateş Gülsoy'la alıp veremediğin ne baba ya Allah aşkına? Ha?
Ateş Gülsoy haddini bilecek. Bana yaptığı saygısızlığın bedelini ödeyecek.
Anlıyorum. Saygı tabii önemli şey. Ama şimdi fabrika yansa bize dokunmaz mı ucu bu? Hı? Biz parayı oradan aklamaya başlamadık mı?
Yansın. Bana hiçbir şey olmaz evlat. Yeni bir yer bulurum, yeni bir fabrika yaparım. Benim amacım o Gülsoyları beş parasız bırakmak.
E sonra?
Sonra bunlar üç kuruşa muhtaç hale geldiğinde ne olacak? Ömer abi gelip benden para isteyecek. İşte o zaman Ateş her şeyi anlayacak. O yaşadığı cafcaflı lüks hayatın benim sayemde olduğunu anlayacak.
Şu öfkene yenik düşmesen. Bak, başka yer bulmak zor. Fabrika lazım bize. Ya bir kurulu düzenimiz var, bozmasan mesela.
Sen de kendi işine baksan mesela. İşime karışma. Siz Bekir'in elinden kaçırdığı adamı bulun. Bak orada burada benim fabrikayı yakmak istediğimi söylerse, konuşursa bizim için iyi olmaz.
O iş kolay, hallederim ben. Merak etme.
Hallet o zaman.
Müsaadenle abi.
Afiyet olsun.
Abi, Bekir abi.
Bak Vural'la kafa bulacaksın diye bir daha beni ezikleme.
O ne demek abi ya şimdi?
Beni çağırsaydın diyorsun, ben hallederim diyorsun.
Dalga geçiyorum ya. Hep o mu bizde kafa bulacak Allah aşkına? Ayrıca bir yerimizde ayı bağırıyoruz. Senin dert ettiğin şeye bak ya.
Doğru diyorsun ama bu herif Ateş Gülsoy'dan kurtulmadan rahat etmeyecek. Oğlum fena taktı herif vampire la.
Geberse keşke, işimize gelir.
Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Sen
Şu fabrika meselesine bu kadar takması canımı sıkıyor yalnız.
canını sıkıyor tabii. Neden? Çünkü senin tezgahın çökecek. Bak oğlum Vural'ı daha fazla durduramayız. O yine deneyecek. Biz yine durdurmaya çalışacağız. Oğlum salak mı la bu herif? Bir yerden sonra anlamayacak mı? Ondan sonra ne olacak? İçeride gambazı var diye benim gırtlağıma çökecek. Bak sen beni yakarsın.
Abi bir gözünü seveyim böyle olmaz. Bir sakin ol ya. Bir sakin ol.
Bak oğlum bizim bir an önce bu ufak soylarla konuşmamız lazım.
Konuşacağız. Konuşacağız abicim. Ya bir sakin ol ya. Gözünü seveyim. Yaman çıkıyor zaten yakışıklı. Yarın hastaneden. Taburcu oluyor. Eve geçince konuşacağız.
İyi. O değil de sen kundakçıyı ne yaptın?
Bagajda.
Bagajda mı?
Ha.
La oğlum çeyizin gibi yanında mı getirdin herifin cesedini? La oğlum sen manyak mısın? He? Yok etseydin bari.
Ya Allah Allah. Bir bildiğimiz var işte. Uzatma ya. Zaten imanım gevredi bunu buraya çıkarana kadar ha. Acıktırdı bu herif beni ya. Öyle olunca bir ağır oluyormuş.
Acıktın mı lan?
Vallahi çok acıktım ya.
Ama bak bildiğim çok iyi bir tantunici var. Efsane bir şey ya.
Sen aç mısın ki?
Açım.
İyi ama çok yeme.
Hayırdır lan?
Vallahi kadınlar şişko erkeklerden çok hoşlanmıyor.
Ya git ya.
Ha?
<laughs>
Ne oldu ya? Bir yüzün değişti.
Oğlum halbuki ya bana yakışıyor mu la böyle tombik tombik?
Yakışıyor, yakışıyor.
Yakışıyor değil mi?
Ya sen ne çapkın adamsın.